Kendinizi iyi tanıyın. Neyde başarılı olacağınızı, neyde başarısız olacağınızı, hangi konuda yetenekli olduğunuzu veyahut hangi konuda daha düşük seviyede olduğunuzu bilin. Örneğin sporda, basketbolu iyi oynuyorsan bunu bil. Ama kötü oynuyorsan da bunu kabullen. Zayıf yönlü olarak bunu bil. Voleybolu iyi oynuyorsan bunu geliştir ama iyi oynadığını bil. Kötü oynuyorsan da kötü oynadığını bil ve kendini iyi hale getirmeye çalış. Bu her mevzuatta böyle. Kendini bilmeyen asla karakter oluşturamaz. Fiziksel olarak kendini bil. Burnunu bil, boyunu bil, yüzünü bil, kaşlarının hizasını bil, simetriğini bil, kulaklarının büyüklüğünü bil, göz rengine kadar, her şeyine kadar tam anlamıyla bil. Önce kendini tanı. Çünkü kendini tanıyamazsan asla geleceğe adım atamazsın. Kendini iyi bir şekilde tanımadan, ne içtiğini, ne yediğini, neyi sevdiğini, neyi sevmediğini bilmeden asla geleceğe adım atamazsın. Atarsın ama sağlam bir adım atamazsın. Emin ol. Hangi yemeklerden hoşlandığını iyi bil. Hangi yemekleri sevmediğini de iyi bil. Hangi yemeğin favori yemeğin olduğunu bil. Veyahut ölsem de bunu yemem dediğin yemekleri bil. Hangi içeceği sevdiğini bil. Hangisinden hoşlanmadığını bil. Hangisinin seni rahatlattığını bil. Kafeye oturduğunda arkadaşlarınlayken ne içeceğini, ne sipariş edeceğini bil. Farklı şeyler dene ama denemek istemezsen ne sipariş edeceğini bil. Neyi daha rahat içebileceğini, neyi daha rahat yiyebileceğini, nerede daha rahat olacağını, nasıl insanların yanında kendini daha rahat hissettiğini, nasıl insanların yanında kendini daha rahat hissetmediğini, kendini her yerine, her şeyine bil, tanı, düşüncelerini bir gözden geçir, inançlarını gözden geçir, İnandığın şeyler doğru mu? Veyahut gerçekten o şeyler sana mı ait? Bunları gözden geçir. Karakterini benimsemenin, kendine bir karakter oluşturabilmenin en önemli kuralı bu. Önce kendini bil. Örneğin dersler konusu. Hangi derste iyi olduğunu bil. Hangi derste iyi olmadığını bil. Kadınlarla aran iyi mi? Bunu kendine ispatla. Değilse de bunu kabullen. Geliştirmeye çabala. Erkeklerle aran iyi değil mi? Arkadaşlık kuramıyor musun? Bunu kabullen. Kabullenmekten ziyade bunu bil. Ben erkeklerle iyi muhabbet yapamıyorum, kadınlarla daha iyi muhabbet çeviriyorum diye kabullen. Bil en azından. Kabullenmekten kastım ben erkeklerle iyi muhabbet yapamıyorum, o zaman erkeklerle konuşmayacağım değil. Sadece bil. Çünkü yanlışlarını, hatalarını bilmezsen onları geliştirmek için kendine bir fırsat sunamazsın. Çünkü bilmiyorsun. Belki de kendini o konuda iyi sanıyorsundur. Ama halbuki işler böyle değil. Sen o konuda iyi değilsin. Ama kendini bilmediğin için hiçbir şekilde o konunun üzerine gidip kendini geliştiremiyorsun. İnsanların seni sana sorduğunda söyleyebileceklerini iyi bil. Kendini tanı ki sonra insanlara kendini aktarabil.
Evet, zamana bırak insanlar seni keşfetsin. Ama başta da söyleyebilecek birkaç şeyin olması gerekiyor. Fazla kapalı kutu olmak iyi bir şey değil. Kendini anlatabilmeli. Neyde nasıl iyi olduğunu anlatabilmelisin. Neyde nasıl kötü olduğunu da anlatabilmelisin. Şu an yeni bir metin belgesi oluştursan veyahut eline kalem defter alsan bir sayfa yazı yazabil. Şunda iyiyim, bunda kötüyüm. Bunda belki iyi olabilirim. Bunda gerçekten kötüyüm. Bunu sevmem, bunu severim. Bunları bil. Otur ve düşün. Dini inancın ne? Bunu düşün. Kendini bil. Neye inanıyorsun? Sen neyi seviyorsun? Neyden hoşlanıyorsun? Hangi düşünceler sana karşıt? Kapitalizmi sevmiyor musun? Sevmiyorsan bunu bil. Bir şeyi mi savunuyorsun? Savunduğun şeyi bil. Ama bunlardan önce olarak, en önce olarak kendini bil. Çünkü insan kendini bilmeden bazı şeylere atılırsa eninde sonunda tökezler ve yoluna devam edemez. 10 basamaklı bir merdivenin ikinci basamağında tıkalı kalır. Çünkü ilk adım kendini tanımaktı. Oraya atladı ve ikincide staklandı, sıkıştı. Bunu yapmayın. Söylediklerimin ucu açık. Siz kendinize göre uyarlayın. Oturun düşünün, 5 dakika olsun, 10 dakika olsun, 1 saat olsun, aylarca yıllarca olsun düşünün. Ben neyi yapmaktan hoşlanıyorum? Hangi yemeği seviyorum? Hangi oyunları seviyorum? Hangi kahveleri seviyorum? Hangi hamur çeşitlerini seviyorum? Hangi içeceği seviyorum? Hangi şarkılardan hoşlanıyorum? Hangi film tarzlarından hoşlanıyorum? Hangi televizyon programlarından hoşlanıyorum? Hangisi olmazsa yapamam? Hayatımda şu olmazsa yapamam dediklerim neler? Bunları bilmeden, hayatında kendine dair hiçbir şey bilmeden veyahut yarım yamalak yaşarken yaşamanın bir manası olur mu? Olmaz.